Anne. Çok yalnızım. Çok. Niye yaptın bunu bize? Ben niye cezalandırılıyorum? Ben niye cezalandırılıyorum? Faydalı bir insan olamadığım için mi sınanıyorum? Nasıl yaptın bunu anne? Beni niye bırakıp gittin anne? Anne neredeydin? Anne ne istiyorsun benden? Yağmur?
Her şeyi biliyorum.
Her şey mi? Yağmur annem bak...
Akgün.
Annem buradaydı. Anne!
Gün.
Ay, vallahi buradaydı annem.
Çatık kaşlarının ardından mı bakıyorsun dünyaya?
Hı?
Mahcup mu hala güzel gözlerin? Sesimi hatırlıyor musun? Öfkeli misin bana?
Yağmur bu mektubu kimse okumadı. Sen nereden biliyorsun?
Ben senin içine okuyorum. Konuşmadan da anlıyorum seni. Anlatmasan da duyuyorum. Söylemesen de dinliyorum.
Her şeyi biliyorum.
Canın tehlikede. Benim yüzümden.
Sen mi kurtaracaksın beni? Akgün!
Bırak. Bırak.
Akgün!
Yağmur! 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 Bırak! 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 Bırak!
Akgün.
Savcım.
Kabus mu görüyordun?
Ne?
Kabus mu görüyordun? Yağmur mağmur bir şeyler diyordun, anlamadım.
Yok be savcım. Bu yağmur.
Yağmur. Bu yağmur benim kızım Yağmur değil herhalde.
Savcım yok ya bu. Sağanak yağmur yağıyordu. Açık kalmış baksana üstüm kabus işte. Fenaydı yani.
Şimdi daha iyi misin?
İyi, iyi.
Annenle ilgili sormak istediğin bir şey varsa, konuşmak istediğin herhangi bir şey.
Kapatalım savcım.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
İyi tamam, sen açmadıkça bir daha da açılmayacak bu konu. Dün akşam söylediğin şeyleri de söylenmemiş sayıyorum. Şimdi artık yeni bir gün. Önümüze bakacağız, değil mi? Hadi kalk, beni bir yere bırakacaksın.
Elin iyileşmedi mi ya?
İyileşmedi. Kafamda milyon tane soru var. Gideceğiz, onlara cevap bulacağız. Hadi bekliyorum aşağıda.
Tamam geldim. İkinci bir şansı hak ediyorsun dedin ya savcım bana. Hak etmiyorsam yani, hiçbir şey hak etmiyorsam.
Sen konuşmak istemiyorum demiyor muydun ya?
Ne yapacağım ben ya? Ben ne yapıyorum ya?
Ya neye ne yapıyorum? Burada bana yardım ediyorsun işte. Kafanı dağıtıyorsun biraz.
Biz neyi bekliyoruz savcım burada? Yarım saattir buradayız. Neredeyiz biz? Birini mi bekliyoruz? Kimi bekliyoruz?
Bak şimdi. Diyelim ki sen Latif Coşkun'sun ve ölmedin.
Ya sen demedin mi toprağın altındadır diye?
Ya diyelim ki işte, yani diyelim ki ölmedin, yaşıyorsun. İlk olarak nereye giderdin?
Bence buradan bize ekmek çıkmaz savcım. Boşa kovalıyorsun gibi geliyor bana. Ne bileyim kendin söyledin ya. Basmışlardır kafasına çoktan toprağın altındadır dedin.
Bak şimdi. Eğer öldürselerdi görmemizi isterlerdi. Bak polisin elinden aldılar adamı. Polis korumasından aldılar. O kadar gözleri dönmüş. Bu tür infazlarda muhbirlik edenin bedelini ödediğini sergilemek isterler. Ceset nerede?
Mevzunun üstünü kapatmak istiyorlar belki. Ne biliyorsun?
Halil Sadi'yi çok iyi tanıyorum ben. O cenazeyi benim bir şekilde görmemi sağlardı mutlaka.
Savcım buradan bize iş çıkmaz. Hadi eve gidelim. Adam ne yapacak? Kendi evine mi gelecek? En son yapacağı şey.
Eğer yapacak daha iyi bir işin yoksa bence burada biraz otur, bekle.
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım şimdi Akgün? Ne yapacağım Akgün? Sen bittin. Salak herif. Her şeyi söyle kurtul. Her şeyi söyle savcıya kurtul. Nasıl anlatacağım? Ne diyeceğim? Adamın kızına kadar musallat oldular. Ne diyeceğim? Kafama gideyim, sıkayım daha iyi. Neyse. Panik olma. Latif bulunmadığı sürece sıkıntı yok. Panik olma. Bir sakin ol. Sakin ol. Tamam. Önce buradan kurtul. Sonra git. Yağmur'u bul. Peşinden de ayrılma. Peşinden de ayrılma.
Banu Hanım, Selim Kara, savcı. Hatırladınız mı?
Latif burada yok.
Zaten nasıl burada olabilir ki, değil mi?
Siz benden ne istiyorsunuz?
Eşinizle son 24 saat içinde hiç temas kurdunuz mu?
Hayır.
Hiç haber almadınız yani.
Almadım.
Nereye gidiyorsunuz?
Müsaade ederseniz annemlerin yanına gideceğim.
Bir saniye. Açık kalmış. İyi yolculuklar.
Ne yapıyoruz? Hadi gidiyor muyuz eve savcım?
Ne evi ya, ne evi? Yürü. Yürü gidiyoruz. Tam da dediğim gibi yüksek ihtimalle Latif yaşıyor. Çok belli bir de nasıl kurtulduysa kurtulup paniğe kapılmış, direkt karısının yanına gelmiş. Çok belli karısıyla iletişim kurmuş. Şimdi karısı da bizi ona götürecek yüksek ihtimalle. Çok net. Şimdi karısını takip edeceğiz. Arabasını takip edeceğiz. Hareket edecek birazdan. Çok yakın durma. Gideceğiz Latif'i alacağız oradan.
Hakikaten mi diyorsun sen?
Oğlum hadi bas, bas. Arabayı takip edeceksin. Bas lan.
Ha, geç böyle sağa geç, sağa geç, geç sağa. Kadın niye buraya geldi ki anlamadım. Niye böyle bir yerde buluşacaklar?
Belki başka bir şey için gelmiştir. Savcım nasıl bu kadar kendinden eminsin sen?
Yok be oğlum, kadın ben yalan söylüyorum diye bağırıyor. Çok açık, çok açık. Latif burada bir yerde. Birazdan buluşacaklar. Çok net. Amirim, şimdi bu Çeşme Meydan Kale mevkiinin oraya çok acil sivil ekip yönlendirilsin. Şahsın eşkali bütün ekiplere bildirilsin. Ama gözünüzü seveyim lütfen siren çalmadan oraya intikal etsinler. Anlaşıldı mı? Lütfen sessiz, olabildiğince sessiz. Tamam. Bak şimdi kadın telefon bekliyor. Herif akıllı. Latif akıllı, kafası çalışıyor. Takip edilmediğinden emin olunca arayıp yönlendirecek kadını.
Allah belasını versin.
Ne? Sen beddua mı ettin?
Ya bizi soktuğu şekillere bakar mısın savcım ya? Özellikle seni. Ya sevmiyorum bu adamı. Bulunca ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Bütün olayı tek tek soracağım. Kim kaçırmış, nasıl kaçırmış, ne zaman kaçırmış, nasıl kurtulmuş ellerinden hepsini anlatacak. Hepsini anlatacak. Sonra bu kaçıranların eşkalini soracağım. Halil Sadi'nin adamlarının eşkalini soracağım tek tek. Bu eyleme katılan herkesin eşkalini tek tek soracağım.
Sonra ne diyorsun? Hapis mi? Ne oldu?
Aradı, sen arabada kal.
Aptal herif. Niye yok olmadın?
Efendim?
Annenle misin?
Değilim.
Yalnız mısın?
Niye soruyorsun?
Yağmur kimlesin? Neredesin? Söyle artık yeter. O bağırıyor mu sana?
Akgün şu anda Kaan ve Naz'la Marina'da bir kafedeyim, tamam mı? Ne soracaksan çabuk sor.
Yağmur acil siteye dön hemen.
Kapatıyorum.
Kapatma kapatma. Bırak konuş. Bir derdi var belli seninle adamın. Merak ettim ben de şimdi. Canın tehlikede Yağmur, canın tehlikede.
Bırak, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Lan ne yapıyorsun? Ne işin var burada? Yürü lan sen ne yaptığının farkında mısın lan sen aptal herif? Sana ben yok ol demedim mi? Ortadan kaybol demedim mi? Savcı ensende biliyor musun? Savcı ensende. Yakalayacak seni. Polis. Gir içeri, gir içeri. Gir içeri. Bizim eniştedir kendisi. Şöyle güzel bir sakalına girelim.
Tamam yaparım abi. Nerede bunlar?
Amirim burada yoklar. Çıkıyoruz.
Konuşamıyor kendisi. Şeydir. Geç lan şuraya. Koş! Koş kapıya koş!
Latif dur lan! Dur!
Savcım, savcım iyi misin? İyi misin? Oh, ne oluyor ya? Dizin, dizin.
Kaçtı.
Ya bir dizin ama ben.
Ulan kaçıyor adam! Adam kaçtı ya! Ya beni niye tutuyorsun be?
Ya tutmayayım mı ya? Tamam ya. Bir daha düşersen kaldırmayacağım seni. Tamam, okey.
Amirim şahıs şu anda motorla kaçıyor. Tekrar ediyorum motorla kaçıyor. Ya ne bileyim ne motoru işte motor, pizzacı motoru. Kaçtı herif.
Yaktın bizim mal herif.
Kocanızın hayatı gerçekten büyük tehlikede. Yani bizimle işbirliği yapmayacaksınız.
Avukatım gelsin, tamam mı? Konuşmak istemiyorum ben.
Tamam okey anladım. Siz hanımefendiyi götürün emniyete. Alın ifadesini ben geliyorum tamam mı? Sen niye koşuyordun lan adamın peşinden?
Yakalamak suretiyle koştum ya. Sen uzaktaydın, baktım adam buradan pıyıyor. Ben de arkasından yapıştırdım yani ama taze eleman maşallah. Yaşı başı da var fakat yani yakalayamadık işte. Sen de koştun ama elin boş döndün savcım.
Sen anlamadım. Sen adamı yakalamak için koşuyordun peşinden onu soruyorum.
Tamam işte yakalamak için koştum. Ama yakalayamadım. Bir aferin alırız senden dedim ama olmadı yani.
Oğlum bak bir daha bu polisiye meselelere dahil olma tamam?
Polisiye meseleler diyorsun da. Bu meseleler zaten bizim daha önceden bildiğimiz meseleler. Efendime söyleyeyim silahlı çatışmasıydı, takibiydi, cartıydı, curtuydu ne bileyim tecrübelerimiz var yani ne bileyim.
Sen tutmasan adamı belki de yakalayacaktım ya.
Ya düştün kaldırdık, ya kaldırmasam yapmasa mıydık savcım yani ben.
Tamam neyse ne anladık. Adam en azından ortalıkta şu anda hayatta yaşıyor biliyoruz. Karısından başka da yardım alabileceği kimse yok. Öyle ya da böyle mutlaka ortaya çıkacak.
Maalesef aynen öyle.
Ha?
İnşallah yani.
Savcım beni bir salsan da artık ben bir gitsem sana ayak bağı olmaktan bir şöyle bir kurtulsam.
İyi hadi beni karakola bırak, sonra ne yapıyorsan yap. O nereden geldi? Yukarıdan mı geldi? Nerede?
Bilmiyorum, görmedim nereden geldiğini. Ben şurada yakaladım adamı. Şurada gördüm yani.
Kaçalım buralardan. Şöyle birkaç gün de olsa. Sen de zor günler yaşadın. Çok bunaldık ikimiz de. Şöyle güzel bir tatil yaparız beraber. Ne dersin?
Hepsi senin suçun Akgün. Hepsi senin suçun.
Tamam Kaan dur.
Ne oldu Yağmur?
Ya insanlar var diyorum, anlamıyor musun ya?
Ya insanlar her yerde var Yağmur da sorun ne? İnsanların arasında olmamız mı yoksa benim senin yanında olmam mı? Hangisi o?
Ya yapma şunu. Sürekli kendini ezikleyip duruyorsun. Yapma yani. Şunu bırak. Kaan yeter. Yeter. Rahatsız oluyorum diyorum. Anlamıyor musun rahatsız oluyorumdan ya?
Ben de rahatsız oluyorum Yağmur. Ya benim yanımda benimle olmamandan rahatsız oluyorum Yağmur. Ya bir yerlere gidelim diyorum, cevap bile vermiyorsun bana. Sarılıp öpmek istiyorum ben seni ya. Sevgilimsin. Kendini çekiyorsun Yağmur. Ben en son seni ne zaman öptüm Yağmur? Ha? Ne zaman öptüm ben seni?
Tamam Kaan çok, çok üstüme geliyorsun. Rahatsız oluyorumdan anla. Yani hayır, bizim sevgili olmamız her kafana estiğinde gelip bana istediğini yapabileceğin anlamına gelmiyor.
Bunu mu anladın gerçekten ya?
Tamam, kafam çok dağınık Kaan. Yok, almıyor. Hiçbir şeye odaklanamıyorum doğru düzgün.
Niye dağınık kafan? Hı? Akgün yüzünden olabilir mi?
Benim annemle babam boşandı Kaan. Bu yüzden almıyor olabilir mi? Ya sen de artık acaba bu kız beni seviyor mu diye kafanı rahatlatacağına bir empati kurmaya çalış. Belki o zaman ben de bir sevgilim olduğunu hissederim ha.
Yağmur özür dilerim, tamam dursana bir.
Ya yok, özür dilemenin hiçbir manası yok Kaan.
Tam gitme.
Hayır, rahat bırak beni ya. Yalnız kalmak istiyorum.
Nereye gidiyorsun be kızım? Bir dur durduğun yerde ya. Dokunma lan kıza!
Dur, dur.
Kimsin lan sen?
Dur.
Seni de bitiririm, sahibini de bitiririm lan. Duydun mu beni?
Adres soracaktım sadece.
Dur Yağmur. Adres mi?
Adres soracağım.
Ne adresi?
Adres soracağım.
Ne adresi lan?
Bırak.
Ne adresi?
Adres soracağım.
Git başka birine sor adresi.
Çok özür dilerim.
Bırak tamam bırak git, bırak gitsin tamam.
Sen beni takip mi ediyorsun? Bırak.
Ya Yağmur. Bak anlıyorum sorularının cevabı bende yok bak tamam mı? Anlıyorum. Merak ediyorsun neyin peşindeyim, amacım ne? Ama o adam sana zarar verecek diye korkuyorum Yağmur ya. Deliriyorum ya. Bak anlıyorum merak ediyorsun ama ne olur kısa bir süreliğine benim dediklerimi doğru olarak bil. Yani yap ya söylediğim şeyleri ne olur birazcık hatırın varsa sende Yağmur. Ne olur yalvarıyorum sana. Yoksa böyle elimden saçma sapan kazalar çıkıyor baksana. Ne yaptığımı da bilmiyorum ki ben.
Soner denen adam kim bilmiyorum. Onunla nasıl bir ilişkin var anlatmıyorsun. Anlatamıyorsun. Ama tek bildiğim her şeyi eksik anlatman. Bu.
Eksik anlatmayacağım Yağmur tamam.
Bırak.
Yağmur bak. 18 yaşında bir kızsın ve baban savcı. Yani bu şartlarda gidip babana olan biten her şeyi anlatıyor olman lazım aslında. Senden şu kadarcık zaman istiyorum. Biraz mühlet bana ya. 2 gün ha?
Tamam beni sadece eve bırak. Yo yo ben bulacağım senin ne iş çevirdiğini.